Merhaba, bu videomuzda Logitech G29 oyuncular için tasarlanmış direksiyonu tanıtıyoruz. Logitech bugün hayatımızda gerçekten teknolojik anlamda önemli noktalara dokunuşlar yaparak girmiş olan bizim için aslında ideal ve güzel bir firma. Burada G27'yi hepimiz hatırlayacağız. Oyun severler ve oyuncu ekipmanları yakından takip edenler bileceklerdir. Bugün burada G29'u, G27'nin bir üst modelini tanıtıyoruz. Şimdi daha önce G27'yi deneyimlememiş olanlar ama bugün artık PlayStation 3 ve 4'te ve PC'de aynı anda kullanabilecekleri bir ekipman arayanlar, özellikle PlayStation 4'ün çıkmış olan simülasyonları ve araba yarışları için kullanacağı direksiyon ekipmanları arayanlar, oyuncu ekipmanları arayanlar bugün G29'un bize sunmuş olduğu yenilikler ve daha ilk defa tanıyanlar için de bu güzel minik arkadaşı tanıtacağız. Bir önceki seride hatırlayacaksınız, eğer daha yakından takip ettiyseniz PlayStation 4'te kullanma imkanımız yoktu, uyumluluğu yoktu. Bugün burada Logitech bu anlamda bizim hayatımızı kolaylaştırmak için aynı anda 3 farklı kaynakta kullanabilmemiz için uygun hale getirilmiş bir ürün sistemiyle karşımıza çıkıyor. Az önce söylediğimiz gibi PC, PlayStation 3 ve PlayStation 4'te rahatlıkla kullanabiliyoruz. G29 kutusundan direkt olarak pedal ve direksiyon setiyle çıkıyor. Ama siz daha kullanışlı, daha profesyonel ve oyun anlamında size daha verimli, daha eğlenceli bir hale getirmek istiyorsanız da tabii ki vites bağlantısını da yapabiliyorsunuz. Zaten bağlantı çok basit bir şekilde gerçekleştiriliyor. Hemen pedalı bağladığınız slotun yanında vites setini de rahatlıkla bağlayabiliyorsunuz ama eğer bunu isterseniz ayrı bir ürün olarak raflarda bulabilirsiniz. G27 gibi bir efsane karşımıza çıktı daha öncesinde ama bu efsanenin bizim için, yeni kullanıcılar için sunmuş olduğu bir dezavantaj vardı. PlayStation 4'te uyumlu değildi. G29 bu sorunu tamamen ortadan kaldırıyor. Hem PlayStation 3 hem PlayStation 4 aynı zamanda PC'de uyumlu bir şekilde çalışıyor ve bize daha fazla kullanım alanı sunmasıyla Logitech hayatımızı kolaylaştırıyor. Burada yalnız küçük bir hatırlatma yapmamız gerekiyor. Evet, direksiyon setine sahipsiniz ve bu sistemlerden herhangi birine de sahipsiniz ve bağlantıyı gerçekleştirdiniz ama eğer oynamakta olduğunuz oyun desteklemiyorsa, bu bağlantıyı, bu sistemi desteklemiyorsa o oyun içerisinde bu sistemi kullanamıyorsunuz. G29'da bir oyuncu ekipmanında aradığımız bütün özellikleri aynı anda bulabiliyoruz. Dizayn, tasarım, ergonomi ve tabii ki sağlamlık. Şimdi Burada birbirimizi biliyoruz, tanıyoruz. Oyuncu ekipmanlarında ne kadar sağlam olması gerektiğini biliyoruz. Çünkü oyuncu ekipmanlarını gerçekten bazen heyecanla, bazen tutkuyla da olsa gerek birazcık hor kullanabiliyoruz. Burada Logitech bizim bu heyecanımızın dozajının bazen ne kadar yükselebileceğini bildiği için ürün materyallerinde gerçekten çok dayanıklı ve sağlam materyaller kullanmış. Şimdi öncelikle zaten bir ekipmana baktığınız zaman dizaynı dikkat çekiyor ve dizaynın da ve bu direksiyonu kullanmaya başladığınızda hissiyat olarak gerçekten bir arabanın direksiyonunu tutuyor hissiyatını yakalıyorsunuz. Kullanılan malzeme ve materyal bakımından. Daha sonrasında oynarken ve oyunda deneyimlerken fark ediyorsunuz ki gerçekten sizlere force feedback dediğimiz ve gerçeklik anlamında bizim oyun deneyimimizi arttıracak olan bir geri dönüşü çok sağlam ve gerçekçi bir şekilde sağlıyor. Bir diğer noktada dayanıklı olması. Dayanıklı materyaller ve sağlam materyaller kullanıldığından bahsettik. Şimdi burada şöyle bir örnek verelim isterseniz. Oyun ve oyuncu ekipmanlarını bilenler, çok yakından takip edenler ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklar ama biraz örneklendirerek gidelim isterseniz. Bir viraja girdik ve o virajdan aslında çıktık. En sağdayken direksiyon sola bir anda kırdığımızda aslında arabanın bize göstermiş olduğu bir direnç var. Yani normal hayatta bunu yaptığımızda araba bize bir karşı güçle bir direnç gösteriyor. Şimdi burada da bu direnci hissedebilmemiz için cihazın içerisinde kullanılan bir teknoloji var ve bu teknoloji de bize bir direnç gösteriyor. Yani sadece klavyedeki gibi sağa ya da sola git komutunu verdiğimizde o komutu algılayıp gitmiyor. Ne yapıyor? Çok yumuşak olmasına rağmen direksiyon kullanımı ani hareketlerde bize karşı bir güç uygulamaya başlıyor. Şimdi bunun nedeni buradaki gerçeklik hissiyatını arttırmakla alakalı olan bir şey. Örneğin bir tümseye girdiğiniz zaman ya da bir birikintiye çarptığınız zaman arabanın karşılaştığı bir direnç, bunu direksiyonda çok net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. İşte bu karşı dirençler sağlandığında biz çok fazla ağır yükler bindirdiğimizde direksiyona ya da bu tarz ekipmanlara kısa vadede sorunlarla karşılaşabiliyoruz. İşte burada Logitech bu sorunu tamamen ortadan kaldırmış. Bunun için de az önce bahsetmiş olduğumuz sağlam ve dayanıklı materyallerle bu sorunu komple kökten çözmüş durumda. Peki bu sistemde sadece direksiyon mu var? Tabii ki hayır. Hemen burada görmüş olduğunuz gerçekten çok gerçekçi olan ve çok baktığınız zaman bile dişli duran, sağlam duran pedal seti. Şimdi elinizle bile aslında baktığınız zaman, kontrol ettiğiniz zaman her pedalda farklı bir hissiyat olduğunu görebiliyorsunuz. Bu arabalarda da, yani normalde kullandığımız arabalarda da geçerli olan bir şey. Benim en çok hoşuma giden noktalardan bir tanesi burada debriyajın da bu işin içine katılması. Çünkü gerçekten farklı bir vites kutusu temin edebiliyorsunuz raflardan ve gerçekten gerçek bir vites deneyimi de yaşayabiliyorsunuz. Buradaki debriyaj da buna normal olarak tabii ki destek oluyor. Pedalla ilgili önemli bir noktası da analog olması. Şimdi burada analog olmasıyla alakalı olarak ne var? Bir araçta, yani gündelik hayatımızda bir araba kullanırken gaza ne kadar dokunursak ya da frene ne kadar dokunursak araç bize o kadar tepkiyle, cevapla geri dönüş yapar. Burada da aynı hissiyatı yaşayabiliyorsunuz. Hatta hiç abartmadan şunu söyleyebilirim ki orta segmentteki bir arabada var olan pedal sistemi kadar kaliteli bir pedal sistemi var. Tamamen metal olması, bağlantı noktalarının çok güçlü olması, yine az önce direksiyonda vermiş olduğumuz o heyecanla ağır yüklerin binmesinden kaynaklı olarak kısa sürede bozulan sistemler yerine uzun vadede bize hizmet etmeye hazır bir sistemin var olması. Şimdi az önce vitesten bahsettim. Debriyaj da burada duruyor. Ama biz oyunlarda, options'larda, seçeneklerde sadece otomatik vites mi kullanacağız? Vitesimiz olmadığı için, vites sistemimiz olmadığı için hayır. Direksiyon üzerinde normalde PlayStation kumandası üzerinde alışık olduğumuz L1 ve L2 tuşları işte burada karşımıza direkt bu yapraklar, bu kulakçıklar olarak çıkıyor ve bu kulakçıkları da vites olarak kullanabiliyorsunuz. Fiziksel özelliklerinden bahsettik ama fiziksel özelliklerinde zaten direkt baktığımız zaman bile önce dikkat çeken çok önemli yenilikler var. Bunlardan en önemlisi konsolun üzerindeki tuşların tuş sayılarının artması. Peki bu artış nasıl bize bir fayda sağlıyor derseniz şu şekilde fayda sağlıyor. G27'den en büyük farkı burada görmüş olduğunuz tamamıyla bir PlayStation kumandasını simüle etmek için gereken tuş dizilimi. Şimdi burada gördüğünüz gibi zaten elimize aldığımızda PlayStation kumandasını hangi tuşlar mevcutsa artık bu konsolda direksiyon üzerinde mevcut. Bu da bize şöyle bir artı sağlıyor. Eskiden PlayStation'ımızı açtığımızda oyunumuzu açmak için normal gamepad'den giriyorduk, uğraşıyorduk, oyunumuzu açıyorduk. Sonra o oyun giriş demosu başladığında direksiyonumuzu önümüze alıp oyunumuza devam edebiliyorduk. İşte artık bunu yapmamıza gerek yok. Rahatlıkla Elimizdeki diğer gamepad'lere ihtiyaç duymadan, kumandalara ihtiyaç duymadan tek bir konsol üzerinden, direksiyon üzerinden de oyun içerisindeki gereken menülere giriş çıkış yapabiliyorsunuz ve aynı zamanda simüle edilmiş olan tuş takımı sayesinde de oyun içerisinde gerekli ayarlamaları tek bir kumanda üzerinden yapabiliyorsunuz. Bu sistemin aynı zamanda PC'ler için de uygun olduğunu söyledik. Burada da PC'lerde de rahatlıkla tuş dizilimini istediğiniz konfigürasyonlarda kendi çözümlemelerinizde, kendi çözümlerinizde atamalar yaparak istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra tabii ki bu direksiyonu bir yere sabitlememiz gerekiyor. Çünkü bu haldeyken, yani normalde bu şekildeyken her ne kadar çok ergonomik ve yumuşak olsa da altındaki platform hareket ediyor. İşte bu yüzden de buradaki bu kancaları görüyorsunuz. Bu arkadaşları sağlam bir şekilde bir sehpaya, bir platforma ya da bir masaya tutturursanız ki zaten bu kolaylığı bize sunmak için çok kolay bir şekilde, rahat bir şekilde buradaki üstündeki klipsleri çeviriyorsunuz. Gereken sıkıştırmayı yapıyorsunuz ve gereken sağlamlığa erişene kadar o sıkıştırmaya devam ediyorsunuz. O andan itibaren rahatlıkla herhangi bir hareket size anergonomik bir durum sağlamadan rahatlıkla direksiyonunuzda oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Daha önce G27'yi deneyimlediyseniz ya da deneyimleyen arkadaşlarınızdan duyduysanız ama G27 artık geride kaldı ya da ben PlayStation 4 sahibiyim, PlayStation 4'e, PlayStation 3'e ve PC platformlarında kullanabileceğim bir direksiyon sistemi arıyorum diyorsanız, aynı zamanda sağlamlığa, dizayna ve ergonomiye önem veriyorsanız Logitech G29 oyuncu seti istediklerinize cevap verecek.